Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün günlerden bir Haziran, bir hafta e, olayları değerlendirdiğimiz, geçtiğimiz hafta Dalaman ve bölgede olan olayları değerlendirdiğimiz bir haber bülteninde Dalaman gündeminde sizlerle tekrar birlikteyiz. E, kanalımızla ilgili birçok yorum alıyorum. Yani birçok insan da diyor ki Dalaman'da olan bitenden sayende haberdar ol-, oluyorum diyor. Yani bu tabii bizi oldukça motive eden bir şey. Olabildiğince, mümkün olduğunca geçtiğimiz haftadaki olayları ana başlıklarıyla, bazılarını yorumlayaraktan, bazılarını da e, uzun uzun anlataraktan sizlerle birlikte olmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde yapılacak bazı etkinliklerle ilgili de e, aldığım bilgiler doğrultusunda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Geçtiğimiz hafta içerisinde biliyorsunuz iki gün önce e, bir imar planı askıya çıkma olayı vardı. Ben gidip orada olay yerinde bizzat sizi askıya çıktığı noktada belediyenin e, duvarlarından size yayın yapmıştım. Bu çok yayıncılık açısından da ilginç bir deneyimdi. Yani kullandığım makineyi ilk defa çift kamera olarak kullandım. Yani bir tarafta ben çıktım, bir tarafta e, karşıdaki haritaların görüntüsü çıktı. Tabii önce notlarımı aldım. Ondan, ondan sonra gidip Sayın Başkan'ın bir bardak çayını içtim. Sayın Başkan'a herhangi söyleyip söyleyemeyeceği bir şey olduğunu, olup olmadığını, yani süreçle ilgili ne değerlendirmek istediğini, ne söylemek istediğini söyledim. O da dedi ki yani sen abi dedi süreci zaten takip ediyorsun, biliyorsun dedi. E, ben şu anda söyleyecek bir şeyim yok dedi. Ben de çıktım e, bu bilgiler bağlamında. Daha önceden biliyorsunuz yani bir bölü bin e, revize imar planı ile ilgili olarak bizim yayınlarımızı takip edenler bilirler. Sürekli bu konuyla ilgili yayın yapmışımdır ve bunun Dalaman'ın aslında en önemli şeyi olduğunu, Dalaman'da yaşayan insanların e, yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık hayatını etkileyebilecek, ekonomisini etkileyebilecek, kültür ve sosyal hayatını etkileyebilecek, nüfusun demografik yapısını etkileyebilecek, e, yani külliyen bütün toplumu, bütün ilçeyi etkileyebilecek bir süreç olduğunu zaten size anlatmıştım. Bütün bu süreçleri sizlerle paylaşmıştım. Onun üzerine artık bir askıya çıkma sürecinden itibaren biraz da günlük olaylardan bahsettim. Olabilecek olası gelişmelerden bahsettim. Ee, bunda tabii aslında başkanın orada söylemek istediği bir de şöyle bir şey vardı. Yani olağanüstü meclis toplayarak bu süreci hızlandırma. Çünkü biliyorsunuz her kararda bir ay geçiyor. Efendim komisyona havale ettik, komisyondan şuraya geldi, oradan tekrar kabul edildi, ondan sonra Büyükşehir'e gönderildi, Büyükşehir'den tekrar işte komisyona gönderildik falan gibi süreçlerin her biri birer ay alan zamanlar. Yani şu anda Sayın Başkan da ifade ettiği gibi bir günün dahi çok büyük değeri var. Yani inşaatlar, yapılar, birçok sektörle alakalı insanlar ve esnaflar bir beklenti içerisinde.
Ama bu şunu da söylemeden edemeyeceğim. Yani bir gazetecilik öngörüsüyle ve duyarlılığıyla şunu da söylemeden edemeyeceğim. Yani hemen paldır küldür komisyonları toplayalım, efendim olağanüstü toplantı yapalım, şöyle derim böyle derim derken de Dalaman imar planı, yani Dalaman'ın geleceğine yön verecek olan yapılaşma sürecinin de çok fazla aceleye getirilmemesi lazım. Bu konuya da dikkat edilmesi lazım. Ee, belki hızlı devam edeceğiz ama dikkatli devam edeceğiz. Burada tabii özellikle e, Sayın Başkan'ın belirttiği gibi hem mecliste bulunan yapı mühendisi, e, yapı öğretmeni hem de mimar ve Dalaman Belediyesi'nde hizmet veren e, mühendisler ve e, bazı S T K kuruluşları ve hatta dışarıdan mühendis ve mimarlardan da destek alınması, e, Dalaman'ın toplumsal ve siyasi kültürünün de baz alınması, ondan sonra Dalaman'ın yerleşim ve geleceğiyle ilgili de düzenlemelerin yapılması lazım. Bunlara çok dikkat edilmesi lazım. Yani bir bölü bin imar planı e, sadece çizgilerden ve metrelerden ve metrajlardan ibaret değil. Bunun sosyal ve kültürel, insani tarafları da var. Onun için dikkat edilmesi lazım. Böyle komisyonları toplayayım, efendim olağanüstü meclis toplantısı yapayım filan derken de çok fazla e, aceleye getirmemesi ve dikkatli yapılması gerekiyor. Çünkü bunun dönüşü yok. Bu arada tabii bir bölü bin imar planı derken biliyorsunuz Sayın Karakuş e, iktidara geldiği tarihten çok kısa bir süre sonra bir yıkım kararı gerçekleştirdi. E, Şerefler'de, tepede işte kaptanın yerinde bir yıkım e, kararı gerçekleştirdi. Bu çok tartışıldı kamuoyunda. E, ben de şunu da merak ediyorum, yani ister istemez yani bir gazeteci olarak Sayın e, Sezer Durmuş da şu anda e, iktidarda. Dalaman'daki efsafına ve e, standartlarına uymayan e, kaçak yapıların ya da kaçak müştemilatların, kaçak ilavelerin, kaçak bazı küçük ufak tefek rötujların düzenlemelerle ilgili Dalaman Belediyesi nasıl bir çalışma yapacak? Bu yıkım kararı alınan yaklaşık üç yüze yakın yer ile ilgili olarak da Dalaman Belediyesi şu anda nasıl bir icraat yapacak? Onu da duymak istiyorum. Yani tabii bizim işte çok meşgulüz şu anda imar planına falan diyoruz ama yani adalet vurgusuyla insanlardan oy isteyen ve adaleti önceleyen bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada bir belediye başkanı olarak da Dalaman'daki kaçak yapılar konusunda adaleti yeterince sağlayıp sağlamayacağı, bu konuda ne gibi adımlar atacağını da hep birlikte bekleyeceğiz. Plana aykırı uygulamalar var, kaçak binalar var, kaçak yapılar var, kaçak katlar var. Ee, ondan sonra çatı boyları yetersiz, fazladan uzatılmış yerler var. Yani birçok sıkıntılı yerler var. Bunlarla ilgili de olarak, fiili olarak Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ile beraber Dalaman Belediyesi ne gibi bir icraat yapacak, onu da beklemek bizim hakkımız. Efendim geçtiğimiz haftanın önemli olaylarından birisi de birkaç iş yeri açılışıydı. Özellikle restoran açılışları. Biliyorsunuz Dalaman'da birçok müteahhit var. Özellikle doğulu müteahhitler, doğu, doğu kökenli müteahhit arkadaşlarımız var. Bunlar hem yaptıkları işler ve e, eylemler hem de sağladıkları istihdam açısından Dalaman'a önemli katkılarda bulunuyorlar. Bunlar tabii belli bir parayı elde ettikten sonra, belli bir serveti elde ettikten sonra bu inşaat sürecinin çok uzun yıllar sürmeyeceği de belli zaten. Bir sınırlı stok var.
E, bunlar tamamen e, ileriye dönük akar yapmaya çalışıyorlar. Yani akardan kastettiğimiz bu insanlar başka türlü yatırımlar da yapıyorlar. İşte restoran işletmesi, efendim e, çay bahçesi işletmesi, ne bileyim işte e, iklimlendirme işletmesi gibi birçok, yani burada adım aklıma gelmiyor iş kolları olarak da bu insanlar bu yatırdıkları, bu kazandıkları, Dalaman'dan kazandıkları paraların bir kısmını da e, akar sağlayabilecekleri ve sürekli gelir getirebilecek e, özellikle damak tadına yönelik tesisleri ve müesseselere oldukça fazla rastlıyoruz. Bu tabii Dalaman için bir zenginlik yaratıyor. Bunlarla ilgili çok fazla açılış oluyor. Biz işte çağrılırsak gidiyoruz. Bizi biliyorlarsa, tanıyorlarsa çağırıyoruz, çağırırlarsa gidiyoruz. Çağırmazlarsa da yani takip ediyoruz, ilgileniyoruz. Geçtiğimiz hafta Sayın Başkan bir hayvan barınağı ziyaret etti. Ee, hayvan barınağı biliyorsun Sayın Şaşmaz'ın Dalaman Belediyesi'ne ve Dalaman halkına kazandırdığı önemli simgesel yerlerden bir tanesi. Sayın Karakuş da üzerine biraz çalışma yaptı. Fakat Sayın Karakuş'un zamanında özellikle yapılan protokol dolayısıyla, Ortaca Belediyesi ile yapılan protokol dolayısıyla işte mamayı sen alacaksın, ilacı ben alacağım, efendim şunu sen karşılayacaksın, benzini, mazotu, personelin maaşını ben vereceğim gibi bir ikilem yaşandı yani. E, oraya da e, fiziki anlamda, tesis anlamında gerekli çalışmalar da yapıldı ama hiçbir zaman istenilen bir seviyeye ulaşmadı. Sayın Başkan oraya gittiğinde keşke bize bir haber verse de biz de beraber gezseydik de oradaki eksiği gediği bir halletseydik. Yani oraya bir inşaatçı, bir yönetici, bir idareci, e, efendim bir S T K yöneticisi ya da bir belediye başkanı gözüyle bakmaktan ziyade bir hayvansever gözüyle bakmak lazım. Yani e, bu burada çalışma yapılacaksa, burada bir, bir şeyler yapılacaksa bir hayvansever, hakikaten kedi besleyen, köpek besleyen bir hayvanseverin de duyarlılığıyla hareket edilmesi lazım. Böyle insanların da bu işe müdahale etmesi lazım. Ee, burası mesela bir mesire alanı olabilir. Yani müsaittir. dokuz dönümdür orası. Daha da arttırılabilir. Yeşillik içerisinde bir mesire alanı yapılabilir. İnsanların çoluğu çocuğuyla gelip piknik yapabileceği bir konsepte kavuşturulabilir. Ee, yani buranın vatandaşla buluşması lazım. Yani böyle uzakta alakasız bir e, hayvan barınağından ziyade vatandaşın gün, günübirlik gidip gelip gezebileceği, hafta sonları çoluk çocuk gidebileceği, işte çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılanabileceği doğal ve tabii ortam içerisinde bir konsepte dönüştürülebilir ve bu dönüştürmeyle beraber orada oraya yapılacak çok küçük masraflarla e, ve Ortaca ve Dalaman Belediyesi arasındaki bu işleyiş tarzının toparlanması ve düzeltilmesiyle Dalaman e, özellikle köpeklerin uyutulmasının çok gündemde olduğu bu saatlerde bir örnek teşkilat, bir örnek e, ilçe, bir örnek e, yerleşim birimi olarak da Ortaca ile beraber bir sinerji yakalayabilir. Türkiye çapında adını e, çok olumlu bir şekilde yansıtabilir, bir reklam olur diye düşünüyorum. Geçen hafta ben özellikle dişlerimle alakalı olarak e, Dalaman Devlet Hastanesi'ne gittim. Üç tane çok değerli diş doktoru var. Diş hekimliği artık polikliniklerden yetersiz kaldığı için üst kata, dördüncü kata çıkarılmış. Dördüncü kata gittik. Hakikaten çok iyi referanslar aldım. Çok e, yapılan işlerinden dolayı çok iyi e, referanslar aldığım diş doktorlarından bir tanesiyle e, tanıştık. Randevumuzu aldık. E, Dalaman Devlet Hastanesi'nin tabii hastane müdürüyle de bir kısa bir görüşmemiz oldu. Dalaman Devlet Hastanesi'nde mesela bir tomografi cihazı, bir M R cihazı falan koyacak yer yok. Yani artık e, özellikle seçimden sonra Dalaman e, Devlet Hastanesi siyasi açıdan da biraz rahatlamış vaziyette. Tamamen hizmet odaklı çalışma ihtimali çok yüksek. Umarım bu bir bölü bin e, imar planı çıktıktan sonra da hastanenin ya yeni bir hastane yapılması ya da hastaneye bir şeyler yapılması, e, oda sayısı, salon sayısı, bu araçları koyacak, dizayn edilecek ortamlar anlamında da bir sıkıntı çekiyor. E, doktor konusunda şu anda e, tüm zamanların belki de en iyi e, durumunda. E, Sayın Başhekim'in de e, bir kardiyolog başhekim gelecek. E, Sayın Başhekim'in de işte katkılarıyla, hastane müdürünün çabalarıyla e, Dalaman Devlet Hastanesi bizim artık sabah akşam eleştirmek, eleştirmemizden çıkıp da daha kaliteli ve daha iyi hizmet edebilir bir hale gelecek diye düşünüyorum. Hastane için oldukça e, siyaset ötesi düşünülmesi gerekiyor. Siyasi e, mülahazalarla düşünülmemesi gerekiyor. Hastanenin artık hakikaten sağlık açısından önemli bir e, kamu kurumu olması gerekiyor. Ben bunun işaretlerini aldım diyebilirim. Efendim hakeza AK Parti'de de bir ilçe başkanlığı meselesi var biliyorsunuz. İlçe başkanlığı için içten içe, alttan alta böyle bir kulisler dolaşıyor. Sayın Şefik Oğuz'un bırakacağı yönünde, bırakmak istediği yönünde de şeyler dolaşıyor. Fakat ben bu tür haberlerde yani çok dedikodudan yola çıkarak konuşmak istemiyorum. Mümkünse taraflardan görüş alarak, taraflarla da görüşerek sizlere doğru bilgiler aktarmak istiyorum. Ama AK Parti'de biliyorsunuz büyük kongre süreci var. Büyük kongre sürecinden sonra aşağıya doğru atamalar yapılacak. Yani normalde bizim bildiğimiz siyasi partilerde e, en küçük ilçeden başlanarak iller ve en sonunda kurultay yapılır. Yani genel, genel şey yapılır. Genel başkan seçimi üst düzeyde yapılır. Ama AK Parti'de yukarıdan aşağıya geliyor. Ee, yukarıdaki seçildikten sonra aşağıya atamalar yapılıyor silsile yoluyla. Dediğim gibi bununla ilgili tabii ufaktan ufaktan işte kim olsun, kimi yapalım, kim nasıl olur falan diye. Özellikle belediye seçimindeki AK Parti'nin aldığı düşük oy ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden yediği inanılmaz farktan dolayı e, neredeyse şimdi bazı insanlar ben AK Partiliyim demeye çekiniyorlar Dalaman içerisinde. Bu doğru değil tabii. Herkes siyasetini, fikrini, zikrini ifade edecek diye düşünüyorum. Hafta içinde TÜBİTAK dört bin altı vardı. E, Çiftlik e, TİGEM İlkokulu'nda, ortaokulunda. E, Sayın Adem Toksöz'ün, Sayın e, Okul Müdürü'nün nazik davetine e, icabet ettim ve bütün okulların hepsine katılmadan bir tek o okulu simgesel olarak buna katıldım. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane e, proje sunuldu. Bu projeler hakikaten hayata dair projeler. Sahada kullanılabilecek, indirgenebilecek projeler. Ee, bunu aslında ilginin artması lazım. Bu ilginin artması tabii bu olay sadece protokol üyeleri, okul e, müdürleri, okul öğretmeni e, ve e, öğrenciler arasında görünüyor. Bütün olay orada dönüyor gibi. Aslında keşke veliler de gelseler, en azından o projeleri hazırlayan çocukların velileri de gelseler. Daha yoğun bir katılım olsa bence çok daha güzel olur. Bu konuda okul müdürlerinin çalışma yapması lazım. Yani çocukların bu kadar emeği var, bu kadar hakikaten Kayda değer çalışmalar var. Kayda değer icatlar var. İlginç, böyle geliştirilebilir şeyler var. Keşke biraz daha e, veliler gelse, katılsa diye düşünüyorum. Efendim, Alemdar Caddesi'nde bir sıkıntı var. Biliyorsunuz Alemdar Caddesi'nde e, sıcak asfalt çalışması yapıldı. Seçimden çok az bir süre kala yapıldı. E, Dalaman'daki insanların Seyfettin İnce ve Alemdar Caddesi diye bir türküsü var. Bu böyle habire söyleniyor. Yani Seyfettin İnce Caddesi yapıldı, aman aman işte iki yıllık bir süreç içerisinde. E, çok kötü dizayn edildi. Yani kaldırımlar, kaldırımların genişliği, yolun yetersizliği, işte e, efendim kal, yapılan uygulamanın e, kalitesinin düşüklüğü açısından da. Hatta Sayın Sezer Durmuş Ahmet Bey'i, Ahmet Aras oraya gezdiğinde ya niye orayı gezdiriyorsun dedi. Abi kendi gözüyle görsün falan demişti. Ben e, insanlardan şu izlenimi alıyorum. Yani Seyfettin İnce Caddesi'ne artık Büyükşehir'in bir rütüj yapması gerekiyor. Bir küçük rütüj yapması gerekiyor. Alemdar Caddesi de hakeza yine Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda. Alemdar Caddesi de sadece bir, bir sıcak asfalt yapılmış. Bazı yerlerde delik deşik olmuş. İşte logar kapakları yüzünden. Allak bullak olmuş. Habire sıkıntılar çıkıyor. Tabii altyapı yetersiz. Altyapı yetersiz olup da üstüne asfaltı dökersen böyle oluyor. Ee, ne kaldırım belli, ne çizgi belli, ne yeri belli, ne yurdu belli. Vatandaş gitmiş yolun ortasına zeytin dikmiş. E, tapu olarak aslında e, karayolları içerisinde kalıyor. Yani yolun içerisinde kalıyor. Fakat nedense oradaki insanlar işte bu zeytini alamazsın, kesemezsin falan. Bu zeytini kessen işte ağaç kesiyor diye laf ederler. E kesmesen yol daralıyor. E, trafik açısından, insan sağlığı açısından, e, araç güvenliği açısından sıkıntı oluyor. Yani otopark sorunları var, kaldırımı yok. E, orada bir okul var. Okulda bir kasis var. Onun dışında bir kasis yok. E, evcil hayvanlar sürekli ölüyorlar. O yol üzerinde evcil hayvanlar ölüyorlar. Ee, insanlar çöp atmaya, karşı tarafa geçmeye korkuyorlar. Yani özellikle e, o yolun devamında havalimanı yolu üzerindeki servis şoförlerin durduğu yerde e, işte biraz alkollü olan şahısların gelmesi gitmesi dolayısıyla da yani orada inanılmaz hızlar yapılıyor. Orası meskun mahal, çok büyük hız yapılıyor. E, trafik açısından çok büyük sorun var. Trafik e, personelinin, trafik e, şube müdürlüğünün, yani trafik ekiplerinin de o bölgede denetimi hiç yok nedense. Ana cadde üzerinden gidip sıkıntıya girmek istemeyen birçok insan aslında Karaçalı'da Alemdar Caddesi'ni kullanıyor. Ve burada çok büyük sıkıntılar var. Bunu da e, ifade edeyim. Ama hakikaten Karaçalı'da, Karaçalı Mahallesi'nde, Karaçalı Mahallesi'nde Büyükşehir Belediyesi'nin doğru dürüst yatırımı yok, doğru dürüst bir hizmeti yok. Yani liraya baktığınız zaman onların verdikleri su parası ve su ücretleri ve işte vergiler açısından baktığınızda Karaçalı ki Dalaman'ın en büyük mahallesidir biliyorsunuz. Karaçalı'yı alan seçimi alır. Ee, ama Karaçalı maalesef yeterince hizmet almıyor. Hakeza nüfus yoğunluğunun çok fazla olduğu Atatürk Caddesi'nden sonraki en büyük cadde olan e, Seyfettin İnce Caddesi'ndeki insanlar da maalesef büyükşehirden yeterli hizmet almıyor. Bu dönemde Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olması hasebiyle Sezer Durmuş'un da özellikle bu iki cadde konusunda biraz daha büyükşehiri ateşlemesi ve motive etmesi beklentisi içerisindeyiz. Efendim, beş altı Haziran'da Kayacık'ta tadilat var diye bir belediyenin duyurusu var. Belediye artık biliyorsunuz duyurularını ve söylemlerini ağırlıklı olarak sosyal medya üzerinden yapıyor. Ee, sanırım orada bir tadilat söz konusu. Ee, tabii her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Sezer Başkan da orada kendine göre bir düzenleme yapacak. Bakalım nasıl olacak. İnşallah hayırlısı olur. Ee, Kille'de de yeni bir restoran kompleksi yapılıyor. Yani bir konsept olarak farklı bir renk restoran, bir, bir daha kalite, daha böyle elit, daha bir güzel, e, daha hizmetin bir üst seviyede olduğu bir restoran çalışması var. Bunu duyduk. Bunun da ayrıntılarını tabii Sayın Başkan'la falan gidersek bir şekilde onlar paylaşırsa haberdar oluruz. Efendim, Dac Cafe'de bir rahatsızlık var. Dac Cafe'den dolayı özellikle bölgedeki kafeterya sahipleri, restoran sahiplerinin Dac Cafe'den dolayı bir rahatsızlığı var. Biliyorsunuz Dac Cafe ile ilgili bundan önce çok gündeme gelmişti bu konu. Bununla ilgili ilk ve tek haber yapan benim. Ee, yani dalaman T V nokta com'da ilk ve tek haber Dac Cafe ile ilgili olarak tarafımdan yayınlanmış ve çıkmıştı. Bunun tabii ben daha sonra yansımalarını da gördüm. Şimdi orada e, amaç işçilerin çalıştırılması, yani hükümlülerin e, çalıştırılması anlamında bir rehabilitasyon. Hep bu rehabilitasyonun arkasına saklanılıyor. Rehabilite ediyoruz, rehabilite ediyoruz, rehabilite ediyoruz. Tamam da şimdi orada bir vergisel açıdan e, bir ticari eşitsizlik var, bir fırsat eşitsizliği var. Yani sen otuz kırk bin lira adam çalıştırırken oradaki adam böyle çok ucuz bir fiyata insan çalıştırıyor. Yani kayda değer bile değil yani. Ee, orada tabii kurallar var. O kurallara insanlar uyuyorlar. Bir elemanı sen çalıştırırken birçok sıkıntılarla karşılaşsın. Orada sıfır. Hata sıfır. E, fiyatlar da çok da piyasanın da böyle hani çok da altında da değil yani ama piyasanın üstünde de değil. Böyle çok biraz hani biraz çok fazla şikayet gelmesin diye biraz böyle e, çaktırmadan biraz yükseltilmiş bir fiyat konsepti var. E, ama burada bir ticari eşitsizlik var. Buna da kimse ses çıkarmıyor. Hiç kimse bir şey demiyor maalesef. E, bunu dediğim gibi ben dile getirmiştim. Ama e, etrafta bulunan ve vergi ödeyen ve sigorta ödeyen, elektrik ödeyen, ondan sonra ilan ve reklam vergisi ödeyen, yirmi sekiz ayrı vergi ödeyen esnafın, kafe esnafının merkezde ya da çevre yolunda ya da yol kenarlarındaki esnafın e, bununla ilgili çok büyük şikayetleri var. Bunlarla ilgili bir e, birliktelik oluşturma ya da bir kamuoyu oluşturma ya da bir açıklama yapma gibi bir çalışmaları var, ön hazırlıkları var. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Tabii bu, bu tartışmalı bir konu.
E, ama maalesef e, Dalaman'da böyle bir tesis var, e, böyle bir cezaevi var. Bu cezaevinde böyle bir işletmesi var. E, buna tabii bürokratların, başta Sayın Kaymakam olmak üzere bürokratların herhangi bir şey söylemesi ihtimali yok. Bu Adalet Bakanlığı ile alakalı bir konu. E, bununla ilgili olarak da vatandaşın bir ses çıkarması ya da siyasi partilerin bir ses çıkarması ihtimali de yok. E, acilen hemen siyasileştirilir, acilen e, olay başka yerlere götürülebilir. Efendim bugün bir Haziran. Sizlere geçtiğimiz haftanın bazı olaylarını değerlendirdim. Önümüzdeki hafta olacaklarla ilgili olarak da değerlendirmelerde bulunduk. Önümüzdeki hafta birkaç tane açılış var. Bir Türk Halk Müziği konseri var. Büyük ihtimal boydan boya yayınlayacağım. Hepinize bir Haziran tarihinden, Dalaman gündeminden, Dalaman Haber Bülteni'nden selamlarıma, saygılarımı iletiyorum. İyi akşamlar diliyorum.